Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğanay'ın evindeyiz. Doğanay'a kışkırtma yapacağım.
Her şey neye layıksa.
Buna dönüşür. Demedim mi bana küfür etme?
Kızım elini indir bak vururum sana. Cidden vururum bak.
Hiçbir şey yapamazsın bana.
Bak vur.
Kıçımın fenomeni.
Tamam haklısın lan, yapma. Yapma yapma.
Abi öldürürüm bak seni kızım daha kızım Allah.
Dur dur lan dur.
Oğlum çek lan bir dakika elini.
Kanka sen.
Yarram ben kıza mı vuracağım?
Herkesin en sevdiği, benim de sabırsızlıkla beklediğim an, çünkü çok sinirli birisi olduğumuz için biliyorsunuz. Onu kışkırtmak birazcık daha kolay olacak. Birazcık da eğleneceğiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu an duşta sesimizin gitmemesi lazım. Şahin ve Bozo bize bu konuda yardım ve yataklık yapacak. İnşallah sağ salim atlatırız bugün. Şimdi Doğanay normalde çok sinirli birisi. Bunu hepimiz biliyoruz. Bakalım bugün sabrına hakim olabilecek mi? Bugün onu yeterince sinirlendirebilecek miyiz? Merak ediyorum. Doğanay, seni bitireceğim Doğanay.
Geldi geldi. Hadi.
Ne haber?
Bugün saçlarım çok iyi.
Saatler olsun. Saatler olsun diyoruz. Odun odun! İnsan teşekkür ederim der.
Gel sana ev hediyesi aldım gel.
Onun ne işi var burada?
Bunlara çok toz yapar giriş ya.
Kanka bak koridora da bir tane bunun gibi pofuduk bir şey alalım dedik.
Leyla üstün nerede?
Lan şey alsana kendine, şu puflar var ya senin bahçede var.
Ütüledin mi üstlerimi?
Ütüledim odada.
Nerede?
Ne kadar o armut şeyler?
Ya ne yapacağım bunun neyini armut ama?
Alsan
Ne?
Bunun neyini armut yani?
zaten.
Kendisi armut zaten.
Armut şeyi alsana.
Elbiselerim nerede?
Odada ütüledim. Yakmış olabilirim ama ufacık kenarından.
Dayak yersin.
Yaktın mı harbiden?
Ütü izi çıkmış olabilir.
Kanka boy aynası var mı?
Doğanay.
Var bende 3 tane ondan.
2-3 tane mi?
Ya ben onu bugün TikTok çekeceğiz diye giydim bak, ver
Farklı renkler.
Vallahi bu benim, hayatta
onu.
Farklı renk.
vermem.
Sen video beğendin mi bu çekeceğim videoları?
Ha ben biliyorum ne çekeceğiz.
Ya nerede?
İyi.
Sabahın körü geldi beni kaldırdı ya. Zile basıyor, ona çabuk kalk diyor.
Lan oğlum ama kadın baksana.
Bak ben gittim seni uyandırdım.
Baktım
Gittim bir sürü işim var, onları
He ya.
içeri <laughs> kadın şeyle gelmiş.
yaptım. Onu da getirdim.
Lan profesyonel iş yapıyor adam ya.
Ya sen ne sandın tabii ki de.
Tamam demediler mi? Doğanay'ı verdikten sonra o vermek zorunda.
Derya ne? Derya ne?
Dediler. Derya mı? Leyla dedim lan.
Derya ne?
Leyla dedim oğlum.
Derya ne? Derya dedi.
<laughs> Derya demişim.
Verirsen seni ifşalarım.
Doğukan.
Dur dur, verirsen seni ifşalarım, vermezsen. Ben bunu bugün eve götürüyorum, gel al. Hadi hadi hadi.
Hadi lan.
Hadi ne çekelim Doğukan?
Ne bileyim.
Ah peşte ya. Onu çek. Vay be.
Ne çekelim Doğukan?
Emrullah Sürmeli abimizin sözde olan akımı. Neymiş diyor demiş benim akımım.
Bu değil mi oğlum o akımı? Dur dur, o değil oğlum.
<laughs>
Neyse hadi.
Ön kamerayla mı çekiyorsunuz?
Çıkar abi bakayım videolarıma.
He?
Oğlum videoların ne? Daha video göstermedim.
Tamam, ben doğaçlama yapacağım seninle videoyu.
Kanka idare et ya şöyle. Işığı açmaya gerek yok ya.
Işığa gerek yok. Aynen, ev ışıklı zaten.
Zaten aynen aynen. Bence böyle iyi.
Doğaçlama. Doğaçlama dediğimiz ne alaka?
Ben arka kamerayla çeksem daha iyi olmaz mı?
Bence hayır, buradan iyi. Kendimize göre.
Arka kamera daha kaliteli olur ya.
Doğaçlama dediğimiz ne alaka oğlum?
Oğlum ne kadar güzel kızım senin yanında.
Lan ne video çekeceksiniz?
Benim yanımda anca ama.
Ama işte
Ne videosu?
Anca benim yanımda.
benim yanımda. <laughs> Benim yanımda ne kadar güzel görünüyorsun ya.
Anca benim yanımda güzel olursun. Abi bir şey diyebilir miyim?
Ne videosu çekeceksiniz?
TikTok.
Kamerayı açtınız karşıma vurdunuz.
Kanka TikTok.
Bu ne?
Tam böyle çekmeyelim mi?
Hadi vallahi benim de işim var, hemen çekek gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok güzelim lan.
Ne yaptın nargileyi?
Vallahi var.
Yemin et.
Girişte şimdi ben müzik veririm.
Benimle ilgilenir misiniz? Ben buraya TikTok çekmeye geldim.
Oğlum rahat dur, kulağıma vurmak sevmiyorum kulağıma vurmam şeylerimi ha.
Ya boş yapma, o şeyi alacağım ha.
Oğlum vallahi öldürürüm seni bak.
Vallahi.
Derya. Elim kremli zaten.
Bana Derya deyip durma ya.
Allah Allah.
Ver ya.
Hadi ne çekiyoruz?
Bilerek diyor.
Oğlum laf mı? Sen ne demiştin akşam?
O değil de.
Allah Allah, öldürürüm ben bunu he. Konuşma lan.
Ne kadar güzelim orada.
Orada anca işte.
Çok güzelim.
Sen bu koltuğun şu şeyini fark ettin mi?
Yemin ediyorum. Ulan benim gibi kızın kıymetini bilmiyorsunuz ya.
Bunu biliyor muydun, bu koltuk böyle oluyormuş ha.
Hadi çekelim, tamam.
Bak.
Ne çekelim?
Ya ne bileyim oğlum, ben TikTokçu muyum?
Aç TikTok'u aç.
Kaldı böyle.
Laf söyleyelim, şarkı ekleyelim.
Birazcık şöyle durayım da seksi olsun.
Söz söyleyip şarkı çekelim.
Birazcık böyle durayım da seksi olsun.
Bir söz söyleyin ya, bir şey söyleyin.
Evet, söz söyleyelim. 2-3 tane.
Birazcık böyle durayım da seksi olsun.
La tamam hadi primini kal.
Lan bana ne? Sen yap, Allah Allah, salak mısın?
La ver şu üstündekini ya.
Ya vermeyeceğim.
Ver ver hadi.
Bir şey diyeceğim, Sero sen çıkmıyorsun, çekelim kanka.
Hayır, bu renk katıyor şu an çok.
He?
Çıkarsan çekelim. Birimizi
Oğlum ben gözükmüyorum
Ya küfür
kameranın önüne vurur.
hadi.
etmesene benim yanımda.
Allah Allah.
Ben gözükmüyorum hadi.
Etme, sevmiyorum.
3.
Öyle küfür. Onları...
Sana kaç kere diyorum ki benim
Oğlum.
Tamam şimdi video çekin artık ya.
yanımda küfür etme.
Kanka.
Bak şimdi. Oğlum bu ne? Bari ayakta duralım salak.
Yo otur ama oturunca güzel görünüyor.
Lan ne ala
Bir otur bakayım.
Değil mi?
oturunca vallahi güzel duruyor, koltukta
Tamam şşt, bak ben laf
Oturunca daha güzel.
güzel duruyor.
tamam mı? Sen bir laf söyleyeceksin, ben bir laf söyleyeceğim. Ağır çekim diyecek. Sert ağır çekim al kanka. Sert bir şekilde bakacağız, sen şarkı ekleyeceğiz oraya. Senin TikTok yapan TikTok'unu ben...
Ciddi mi durmamız lazım?
Başlıyor.
Küfür etme! Ciddi mi durmam lazım? Onu söyle.
Başım ağrıyor.
Ciddi mi durmam lazım?
Ay ciddi dur.
Niye bana sinirleniyorsun?
Laf söyle.
Ciddi mi duracağım?
La hadi lan.
Ne söyleyeyim?
Kanka.
Ölüme gidelim dedim de mazot mu yok dedim.
Salak lan bu.
Ne diyeyim?
Kanka.
Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, ne diyeyim?
Vallahi bokunu çıkarma ya.
Tamam da ne diyeyim oğlum?
Hadi ya.
La oğlum siz düşünmediniz bunu, ben mi söyleyeceğim şimdi size?
Tamam da ben şey düşünmüştüm.
Tamam bir tane söz söyle sen o söylesin o söylesin. Yarıya böl işte.
He.
Tamam sen söyle.
O bilmiyor hiçbir söz bilmiyor.
O şey var ya, bir de kırmızılar, sen oku şimdi çobanla düet yapıyorlar.
Tamam ben de ciddi duracağım. Tamam.
Bakışları nimet nimet.
Tamam ben ciddi duracağım. Sen şey yap. Bana böyle aşık olmuşsun gibi bir laf söyle.
Ağır çekim mi? Ağır çekim mi? Ağır çekim mi?
3.
Ne söyleyeyim oğlum?
Bana aşık olmuşsun gibi bir laf söyle, ben de böyle nazlanayım sana.
Sana aşık olmuş gibi söylüyorum çünkü sana aşık olmadım.
Öyle yapalım işte.
Ana oğlum ağzım ağrıdı bak, seni döverim ya kız gibi.
Küfür etme bana.
Oğlum ağzım ağrıdı diyorum.
Bana küfür etme.
Aha.
Bana küfür edemezsin.
Buram patladı. Rahat dur.
Ben balkona çıkıyorum ya vallahi.
Bana küfür edemezsin.
Leyla, Leyla mı? Canım acıyor vallahi.
Kanka bu perdeyi çekeyim mi, perde iyi mi?
Bak yemin ediyorum perdeyi çekme, ışık gelsin iyi.
İyi. İyi.
Çekme kanka perdeyi. <clears throat> Gelip şuna basar mısın artık? Sen de ciddi bir şeyler söyle.
Abi söz yok.
Bıktırdın beni. Oğlum sen TikToker'sın ya. Sözde
Aptal mısın? Ben
Ne alaka
fenomensin sen. Yani
kamyon arkası...
lan?
bir tane TikTok şey fikri gelmiyor mu aklına?
Oğlum ben kamyon arkası laf yazan bir insan mıyım? Laf bul.
Tamam da ben çok iyi bilmediğim için sana geldim şu an.
Söz bul, söz söz. Aptal. Sana buradan vuracağım şimdi.
Aptal da bak benimle doğru konuş.
Sen de doğru. Hadi.
Gıcık olduğumu biliyorsun.
Vallahi tamam bir tane özür dilerim, hadi çek.
Tamam, özür dilerim, sıkıntı yok.
Hadi.
Tamam da sen söylemen lazım Doğanay.
Kanka bir tane şey yapsana.
Oğlum bir şey diyeyim ne?
Oğlum TikTokçu o, ben değilim ki, ben nereden bileyim ne çekeceğimi.
Kızım gerizekalı beyinsiz. Lan.
Bir tane şey yapsana, Google'dan söz açsana.
Sen demedin mi düşünürüz?
Ne aptal mısın?
Ne?
Bak her defasında hani şey yapıyorsun.
Şey yaz.
Diyorsun ki düşünürüz, hallederiz.
Güzel özlü sözler yaz.
Anlatmaya çalışıyorum. Tamam tamam ben biliyorum diyorsun.
Tam söz
Bir bok
Kanka şey yap. Bir dakika bir
açıyor, söz açıyor.
bildiğin yok.
şey var mı TikTok'ta şu özellik var. Mesela örnek veriyorum bir cümle söyleyecek ama o cümleden sonra hemen şarkı girecek.
Benim telefonum nerede kanka?
Bekle.
E tamam, varsa yapın öyle bir şey.
Benim telefonum nerede?
Sen bir tane söz aç. Dur söz açıyor bir tane. Dur dur. Google'dan açıyor.
Söz oluşturacağım ya. Çok salak.
İyi de senin, ha senden ağır çekim çekeceğiz.
2002.
Sonra videoda TikTok'tan birleştireceğiz bunları.
Kanka bak olay ne biliyor musun? Buradan başlayacağım. Tamam mı? Ağır çekimde başlatacağım. Sözü söyledikten sonra cool bir hareket yapın.
Ah, oğlum aptal. Ay lavuk salak lan bu.
Ne oldu ki?
Öldürdü. Oğlum kolunu kemiğini soktun şeyime. Dünden beri yorulmuşum, 2 gündür eğitim görüyorum.
O kadar şiddet gördüm senden.
Hadi ya.
Bir kere de ben yapayım, ne olacak?
Hadi ya.
Yo.
Her şey neye layıksa ona dönüşür. Hazreti Mevlana.
Tamam onu söyleyin. Her şey neye layıksa sen dedi ki ona dönüşür. Bir deneyin en azından, bir tane çekmiş olun ya.
Sen o yüzden mi böyle oldun Doğanay?
Her şey neye layıksa ona dönüşür. Mevlana.
Basmadı!
Lan bir sus, ben ayarlama yapıyorum
Ay he
La bir deneme
beyinli.
tamam pardon.
yapın be. Her şey neye layıksa biri söylesin, diğerini diğeri söylesin.
Şimdi benim ciddi mi durmam lazım?
Evet.
Tamam.
Her şey neye layıksa ben diyorum, sen ona dönüşür.
Ona dönüşür.
Ben de Yaşar Mevlana. Azıcık çevir kamerayı kanka. Biraz bana doğru. Bir ufak, tamam, çok iyi.
İyi miyim ben böyle?
Çok iyi. Çok iyi lan eşek.
Ya Rabbi ne kadar güzelim lan.
Bas kanka. 3'e kadar bas say kanka.
3 2 1.
Her şey neye layıksa.
Lan söylesene oğlum.
Başladı mı? Ne vuruyorsun beni ya?
Lan dursana, söylesene.
Unuttum.
Baştan kanka, kapatı baştan aç.
Unuttum.
Bak her şey neye layık... Lan sözü unuttum.
Her şey neye layıksa ona
Her şey neye
Her
dönüşür.
layıksa ona dönüşür.
şey neye layıksa sen diyeceksin ki ona da ilk o söyleyecek, sonra sen söyleyeceksin, tamam mı?
Hayır ben sözü hatırlıyorum da gireceğim yeri unuttum kanka. Tamam.
Olay bu kadar basit. İyi mi kamera?
İyi.
İyi iyi.
Her şey neye layıksa.
Susadım. Bir saniye. Durdursana kanka.
Oğlum.
Abi bunu koy işte kamera.
Kamera.
Ha?
Yer var mı kanka senin hafızanda? Hafıza var değil mi?
Aptal lan bu ne yaptı?
Ayağını ayağımın altına niye koyuyorsun ki ben basıyorum?
Ya hadi kanka Allah aşkına bak
Vallahi bu güzel.
Tamam da susadım.
benim de bir... Kanka vallahi işim var bak. Kırmadım geldim.
Ya iki TikTok videosu çekeceksiniz ya.
Lan o zaten sorun bu. İki TikTok videosuna ne kadar ayırabilirsin ki kanka?
Allah Allah. Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi kızım harbiden be.
Gerçekten kendim çekseydim daha hızlı yapardım.
E çek ama. Bak şimdi triptir.
Küfür etme bana.
Oğlum çek o zaman çek.
Küfürlü konuşma demedin mi benim yanımda?
Tamam özür dilerim. Oğlum bak bana vurma dayak yiyeceksin.
Affettim.
Suyu da ver içim azıcık.
Her şey neye layıksa.
Video çekelim. Güzel çekersen ödül olarak su vereceğim sana.
3 2 Kayıt.
Sazım. Her şey neye layıksa.
Buna dönüşür.
Salak seni ya. Oğlum salak salak hareketlerim var bak ya.
Ama bak, hareketli olsun diye yaptım.
Oğlum kulağında şey var lan.
Öf.
Kulağına su kaçacak. Diğer kulağında var mı AirPods?
Hareketli olsun diye yaptım.
Oğlum AirPods var kulağında.
Elim acıdı ya. Bir dur ya.
Bozulur lan.
E-postuna gelmedi ki.
Oğlum aptal kadın.
Ama böyle değişiklik.
Aptal kadın.
<laughs> Değişiklik yapıyorlar ya.
Bak salak salak hareketlerim var. Bırak şimdi Leyla ya.
Ya bak değişiklik yapıyorlar ya hani.
Aptalsın ya. Ya fail oğlum abi. Değişiklik ne? Öyle fail mi olur?
Tamam işte bunu fail olarak tutuyor ya fail'i.
Salak aptal kız.
Doğru konuş benim.
Oğlum. Bak şimdi öldürürüm seni burada ya.
Bak küfür etme.
Rahat dur.
Küfür etme bana.
Allah Allah. Peçete ver lan şuraya Şahin.
Doğanay yemin ediyorum bir küserim.
Seviyorum.
Bir küserim görürsün gününü ha.
Ya salak salak. Oğlum elin.
Boş yapma bana.
Ama salak.
Senin suratına.
Peçete nerede lan sen?
Bana gelmesin ha.
Ağırdan bana geldi ya. Lama gibi tükürdü.
Şerefsiz!
Aptal ya.
Al polarında.
Video çekmeyi bilmiyor gerizekalı.
Sensin geri zekalı. İki tane TikTok videosu çekmişsin, fenomen olmuşsun.
Sen mi TikTokçu olacaksın?
Ne artistlik yapıyorsun bana?
Aha.
Oo bak bu ağırdı.
O çocuk.
Benim en nefret ettiğim söz bu Leyla.
Ne yani?
Bu çocuk bugüne bugün 4,5-5 milyona hitap ediyor.
Ya tamam da abi yani.
Tamam Leyla. Tamam oğlum ya. Ben de çekeceğim video falan deme ha. Oğlum bak bana vurma ha.
Küfür etme bana. Bana küfür etme.
Aptal salak.
Küfür etme bana.
Kalk lan bir.
Ya küfür etme!
Oğlum bana bağırma lan.
Niye kızıyorsun ki bana o kadar?
Gerizekalı salak.
Sensin geri zekalı.
Oğlum tamam lan bağırmayın bak pencereden şey.
Evine gelmişiz, ne artist artist konuşuyorsun?
Bana bak. Kanka bak pencereden biri taş lan.
Oğlum git başkasıyla çek o zaman lan.
Ya yürü git ya. Bak beni karıştırma ha diğer yanındakilerle.
Kanka. Pencereden birileri bakıyor şimdi farklı anlayacaklar olayı hadi.
Dua et diğer yanındakilere beni değil mi seni öldürürdüm burada.
Ya sen beni diğer yanındakilerle karıştırıp yanında sürekli küfür etme, senin ağzına Doğanay.
Seni burada öldürürdüm. Sus lan. Vallahi bak sus ya, canını yakarım Leyla. Boş boş konuşuyorsun bak.
Canıma mı yakarsın?
Seni seviyorum böyle yapma. Canını yakarım cidden.
Ne yaparsın mesela canımı yaksa?
Tamam uzatmayın.
Sen kimsin ki benim canımı yakasın yani?
Tamam canım hadi. Hadi şöyle aşağı hadi çık gidelim. Hadi sen kaç böyle çıkalım.
Nereye gideceğiz?
Ya gidelim işim cevherim bekliyor.
Ya yemin ediyorum var ya, ünlü olduktan sonra herkesin bir tarafı kalkıyor diyorlardı da ben inanmıyordum ha. Harbiden öyle. Yemin ediyorum.
Oğlum kimin ne oldu lan?
Lan iki tane video çekelim dedik, burada
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Lan zaten çocuk ünlüyken sen
yapmadığın afra tafra yok lan.
Sen
tanıştın çocukla.
Ya yürü git ya, ne ünlüsü
harbi
Lan sanki ünlüyken
ya.
sen dalga mı geçiyorsun benimle?
tanıştın çocukla.
Ya iki tane TikTok ve videosu çekiyorsunuz, tamam mı? Yürüyorsunuz falan filan yapıyorsunuz.
Bir haftadır beni tanıyorsun. Beni bir haftadır tanıyorsun.
Ya hiç fark etmiyor babacığım. Bir haftada biz bir senenin arkadaşlığını kurmuş bulunmaktayız.
Babacığım mı? Değiliz.
Nasıl değiliz?
Sen bu aptal hareketlerinle anca kendine düşman yaratırsın.
Sen bu ukalalığınla ancak kendine düşman yaratırsın.
Hadi lan buradan ukalaymış gerizekalı. Oğlum Allah Allah bak.
Benim yanımda küfür etme demedim mi ben sana kaç kere?
Böyle aşkı.
Ben sana demedim mi?
Allah Allah el kaldırıyorum, sen salak mısın? Kızım elini indir bak vururum sana, cidden vururum bak.
Ben sana demedim mi bana küfür etme? Hiçbir şey yapamazsın bana.
Bak vururum tamam hadi.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hadi çık evden. Çık evden.
Çıkmıyorum, niye çıkacağım?
Çık hadi Şahin sen çık abi. Kalk abi üstünü giy Şahin.
Tamam, son bir video çekeceğiz.
Sero çık. Lan git buradan lan. Oğlum yürü git lan.
Tamam son bir video. Tamam ya, bir tane video çekeceğiz.
Şahin çıksana.
Tamam ya, bir tane.
Hadi.
Söz bak, şımarıklık
Şahin çık.
Telefon düşüyor.
yapmayacağım.
Sero çık tamam al telefonu abi.
Tamam bak, vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Çek abi. Oğlum elini çek lan.
Ya bak Doğanay.
Şşş kanka yapma lan.
Dokunma oğlum bana çık.
Lan kıza şey yapma oğlum, manyak mısın?
Bana artist artist hareketler yapma.
Oğlum bak salak salak hareketlerim var dayak yersin kız gibi ha.
Saçma sapan hareket. Oğlum gelsene ama.
Işığımı da kırdın.
Lan dursana oğlum, dur ya.
Kızım vallahi öldürürüm bak seni. Bak öldürürüm diyorum ha.
Gerizekalı. Ya sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Kullandığı kelimelere bak ya.
Hiçbir şey yapamazsın sen.
Lan çek elini git buradan.
Ya sen
Çıkalım ya.
Tamam yürü, ben seni bekliyorum. Gel.
Lan dursana.
Abi sen çık, sen çık.
Tamam gel.
Kalsın gerizekalı abisi yapsın burada.
Kanka ayıp lan, dur ya. Oğlum bak dışarıda
kalırım amına koyayım sen.
Oğlum kullandığın kelimeleri görmüyor musun?
insanlar var. Tamam haklısın. Lan yapma.
Lan var öldürürüm bak seni kız gibi burada bak.
Yapma yapma. Dur dur lan dur.
Allah. Çek bir dakika lan.
Dur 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 lan dur. Oğlum manyak mısın, dur bir ya.
Gerizekalı aptal.
Gerçekten bana vuracak mısın?
Gerizekalı çek elini. Oğlum çek lan bir dakika elini.
Kanka
Yarram ben kıza mı vuracağım?
Gerçekten.
lan git eve ya.
Kıza mı vuracağım?
Tamam yürü.
Ya bir saniye gitmeyeceğim.
Ben sana kıza vuracağım diye tutmuyorum ki seni.
Dokunmayın bak Allah'ını şimdi ha.
Ya bir saniye tamam. Ya sen...
Dur.
Amına koyayım var ya.
Doğanay! Senin evine kaldık sanki.
Üstümü getir, sigaramı getir.
Işığımı al.
Sigaramı getir.
Lan sus sen de.
Işığımı kırdın, alırsın. Alırsın.
Sus. Kanka bir sus ya.
Ya yürüsün gitsin ya. Geri zekalı. İki tane video çekiyor, kendini sanıyor.
Mal mısın lan, sussana. Perdeyi kapa şimdi, kavga ediyorsunuz, yanlış anlayacaksınız.
Ya görünsün, kovsunlar bunları burada.
Mal mısın ya?
Camı da aç, duysun herkes.
Leyla.
TikTok fenomeniymiş. Kıçımın fenomeni.
Abartma tamam.
Kanka ne abartmaması, üstüme yürüyor ya, görmüyor musun?
Bu AirPods onun mu?
Ne?
Yapma oğlum, bir şey yapma.
AirPods onun mu?
Ha.
Kabını atayım mı?
Lan yapma ya, saçma sapan.
Atayım mı aşağıya?
Yapma yapma, kırılır 1000 TL lan yapma. Benim içim yanıyor.
Atarım bak.
Sen sağa sol toparlama.
Bir tane video çekelim barışalım tamam hadi.
Böyle konuşma benimle lütfen.
Tamam hadi bir tane video çekelim.
Oğlum çocuğun kafasına vurdum lan, kafası şey olmuş ha kanka.
Atarım aşağıya. Kafasını kırmadığıma şükretsin.
Kafan çok pis kızarmış ha.
Sağa sol toparla çıkarım buradan.
Atarım aşağıya.
At at.
Video çekeceğim mi?
Lan yapma oğlum, boş boş ya.
Atarım.
Yapma Leyla.
Oğlum bak atarım.
Leyla.
Atmazsan o bacını kızım bak ben de böyle yapma bak ben de böyle uğraşma bak he.
Atarım.
Leyla aşağı atarım seni Leyla.
Leyla yapma.
Bak cidden canını yakmak istiyorum bak salak mısın aptal mısın beyninde bir şey mi yok?
Sen bana ne küfür ediyorsun koyayım ya?
Beyin sorunu mu var?
Kanka.
Beyninde sorun mu var?
La takma boş ver.
At oğlum at.
Şey yap ya.
Atmazsan
Atarım.
Hayır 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 lan dur.
at. At. At oğlum.
Bak atıyorum.
Lan bunu bak telefonu vururum şimdi
Yapma.
Vallahi atıyorum.
yüzüne he.
Lan bir şey yapsana kan, dur bir ya.
Leyla bak çek lan elini. Ya oğlum bu salak mı aptal mı lan?
Atıyorum.
Hadi gidelim.
Atayım mı?
Sokmayın şöyle insanları ya.
Ya oğlum bak şöyle insan deme. Koyarım senin ha. Gerizekalı atıyorum.
Ananı bacını dur.
Git aşağıdan al.
Oğlum bunu çıkartın öldürürüm ben.
Sen çık kardeşim, sen çık.
Tamam gel ya gel gel buradan atla.
Bunu çıkartın.
Atıyorum.
Bunu çıkartın ölürüm.
Atıyorum. At.
Atma yapma.
Attım. Attım. Kur'an çarptı.
Lan atma ya.
Attım.
Ya mısın ya?
Attım. Bok bok konuşuyor. Na nereye gidiyor?
Geri zekalı attı ya.
Gel oğlum buraya gel ya.
Vallahi malsın kanka.
Atarım.
Lan çağır.
Nereye gitti o? Oğlum çağır.
Lan çağırsana ya. Oğlum mal mısınız ya?
Ne yapıyoruz?
Burası.
Lan gel ya.
Attım git al aşağıdan elini.
Buradan devam ediyorsun.
Bir gel. La var ya kanka vallahi harbiden.
Kanka gitti.
La oğlum neyi gülüyorsun lan? Attın AirPods anasını satayım. Vallahi gitti ya.
Bak bakayım gitti mi oradan?
Bak şu saksının içine mi attın?
Oğlum çok sinirlendim bana ha.
Oğlum vallahi ayıp ettiniz ama ha.
Yavaş yavaş. Benlik bir şey yok oğlum bana ne?
Nasıl küfür ediyor şerefsiz?
Kanka ama sen çok kaybettin ya.
Şimdi bir bak şimdi kanka bak şimdi şaka olduğunu öğrendikten sonra ben onun ağzına...
Gel gidelim.
Çağır gel, aşağı mı ineceğiz şimdi?
Gel gidelim o motora biner gider şimdi.
Gelmez o, dönmez dönmez.
Dur lan gelmez. Lan bari arasana Şahin.
Dönmez o kanka.
Motor nerede Şahin, sizin motor? Şu mu? Motora mı gider?
Bu arada Doğanay benim komşum. <laughs> Çok yakın olduğumuz için direkt böyle baskın yapabiliyorum. Baskın basanındır.
Dur geldi gitti.
Lan.
Kanka Doğanay gelsene.
AirPods'unun kabı orada, alsana.
Kabul.
Fakiri.
Şşş yapma.
Al.
Kanka yapma zaten sinirli, bak videoyu da görse. Kanka bir gelsene yukarıya.
Burada burada. Şaka yaptım diğerinde.
Şurada ya Doğanay. Oğlum yapma lan çocuğa.
Orada ben buradan oraya nasıl atayım? Şurada diyorum, şurada.
Şura. Gel gel vallahi videoydu gel.
Kamera.
Videoydu gel bir yukarıya.
Kamera.
Ya gel şuradan AirPods şeyini al gel.
Niye sinirlendin ki? Burada AirPods'u.
La gelsene.
Tamam bekle, getiriyoruz anahtarı, bekle. Gel biz gidelim aşağıya.
Evet arkadaşlar, şimdi Doğanay'a kışkırtmamızı yaptık. Aşağıya gideceğiz onun peşinden. Acelem var, hızlı hızlı konuşacağım. Canım komşum, seni çok seviyorum. Sadece bu söylediklerini ciddiye aldım. Seni sonra geberteceğim.
Hadi hadi gittik lan hadi.
Ne oldu kanka?
Doğanay, bu videoyu izlersem benim hiçbir alakam yok olayla.
Ya.
Hepsi bu şeytanın olayı lan.
Ya kapıyı kapat kanka. Anahtarı aldın mı?
Hepsi bu şeytanın altından çıktı.
Bu arada kanka ben videoda şey dedim ya, dedim ki yanındakilerle beni karıştırma, onu sinirlendiği için söyledim. Kimse üstüne alınmasın.
Aynen.
Doğanay'ı sevdiğimiz için yanındakiler de hepsi bizim canımız ciğerimiz arkadaşlar. Doğanay şaka yaptık.
Kanka valla Şahin'le oğlum çocuk üzülmüş lan.
Şaka yaptık.
Oğlum bir dakika dur. Çek elini.
Tamam, elini üstüne.
Tamam dur.
Tamam, şaka yaptık.
Kırılmış mı?
Bir şey diyeceğim, siz niye hepiniz bana niye sürekli olarak bu kışkırtma?
Benlik hiçbir şey yok. Benlik hiçbir şey yok.
Hadi barışalım.
Oğlum yaptığın ayıp ayıp.
Kırılmış mı?
Yok kırılsın sikeyim bunu oğlum, bu değil sorun.
Ama yaptığı ayıp, ben dedim.
Bana feda olsun.
Hadi gidelim.
Bak video izledi.
Barıştık mı? Hadi gel barışalım.
Tamam barıştık, ben gidiyorum dur.
Gel barışalım.
Tamam dur oğlum, elini çek lan.
Abi bugün çıkarma, çarparım ağzına ha. Sarıl diyorsam sarıl, Allah Allah.
Hayır dur. Oğlum elini bir çek, sen insan gibi hareketlerin yok senin, anlıyor
Tamam hadi video.
Tamam sarıl sarıl.
musun? Salak saçma hareketlerin var.
Kurban olurum sana. Barıştık mı? Tamam, sana bir tane yemek ısmarlayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Doğanay doğru düzgün sarıl bana.
Tamam oğlum.
Şunu da alayım ben kral.
Ya benim şeyimi ver. Arkadaşlar teşekkür ederim hepinize. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.